Darıca'da site yapıyorlarmış da.
Ee?
Benim çocukluğum Darıca'da geçti kızım. Oralar hep dutluk filandır ya. Çok değerli değildir. Bir tane daire kapatırız, ileride değerlenir diyorum.
Ah aklında bin yaşa, şahane ara.
Will do everything humanly possible to acquire Bass Industries.
Süper olur ya.
Böyle yerler şahane oluyor. Seneler sonra değerleniyor.
3 seneye, 3 seneye. Alo. İyi günler. Evet, gazetedeki ilanınız için aramıştım ben. Darıca'da yapılacak siteyle ilgili. Evet, 1+1 düşünüyoruz. Süper, ne kadar? Anladım. Hı hı. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne dedi? Ne dedi?
750 binmiş.
Ne?
Hı.
Nasıl yedi? Nasıl 1+1 750 bin lira?
Evet sen.
Hani dutluktu ya oralar.
Benim çocukluğumda tuttuktu. Kızım biz evi 3 kuruş paraya sattık demek, sonra değerlenmiş oralar.
Ay Ozan ya, ay Ozan ya. Alma, alma işte böyle zamanında otur ağla. Yavaşsın.